Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin ürettiği kabaktan, balkabağından çorba yapacağım. Balkabağı çorbası yapacağım bugün. Harika bir görüntüsü ve lezzeti var. Malzemelerimiz balkabağı, patates, sarımsak, bir tane soğan, baharatlarım var. Karabiber, pul biber, kimyon ve zerdeçal var. Bir bardak sütüm ve zeytinyağım var. Zeytinyağı kullanıyorum çorbaya. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı olacak. Tenceremi ocağa aldıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. Yağı ekledikten sonra üzerine 4 diş sarımsağımı ekliyorum. Sarımsak miktarı size kalmış. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Bir tane soğanımı iri iri doğruyorum. Blender edeceğim için arkadaşlar patatesi ve soğanı, kabağı hepsini yani iri doğrayacağım. Çok küçük küçük doğramama gerek yok. Piştikten sonra blender edeceğim zaten. Sonrasında şöyle bir karıştırdıktan sonra sizleri daha iyi görebilirsiniz diye kameramı ayarlıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine havuçları ekleyeceğim. Havucu da yine küp küp doğrayabilirsiniz. Ben yuvarlak doğradım ama sizler küp küp de doğrayabilirsiniz. Onu da şöyle bir karıştırıyorum. Sonra içerisine koyacağım patatese geçiyorum. Patatesi alıyorum. Onu da yine küp küp doğruyorum. Şöyle bir çevirdikten sonra kabakları küçülterek onları da tencereme atıyorum arkadaşlar.
Kabakları da tencereye koyduktan sonra üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra da kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Güzelce pişen sebzelerimi blender ediyorum. İyice blenderdan çekiyorum. Hiçbir pütürük kalmasın. Çorbamızın kıvamı çok güzel olur o zaman. İçerisine baharatlarımı da ekliyorum. İsterseniz blender etmeden önce de baharatları ekleyebilirsiniz. Ben sonradan ekledim ama birazcık pütürükler kaldı. Onları ezmekte zorlandığım için siz daha blenderdan önce ekleyebilirsiniz. Güzelce kaynatıyoruz. Baharatlarla birlikte de iyice pişiriyoruz. Kıvamını alan çorbamızı indirmeden önce, altını söndürmeden önce bir bardak sütümüzü ekliyoruz ve altını söndürüyoruz. Güzelce karıştıralım. Sütümüzü yedirelim içerisine şöyle bir. Muhteşem görüntüsü oldu. Bakın arkadaşlar, kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi altını kapatıp biraz dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Şahane görüntüsüyle, muhteşem kıvamıyla da kabak çorbamız çok güzel oldu. Tam bir kış çorbası. Üzerine limon da sıkabilirsiniz. Ben içerisine ekmek attım. Küçük küçük doğradığım ekmekleri içerisine attım. Afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Sizler de yapın, deneyin. Şahane bir lezzet. Kanalıma abone olup bildirim sesini açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.